Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte hırsızlara karşı en etkili beş güvenlik sistemini mercek altına alıyoruz. Yani evimizi nasıl tam anlamıyla bir kaleye çevirebiliriz, bunu konuşacağız. Ama sadece duvarlardan, kapılardan bahsetmeyeceğiz. O görünmez siber tehditlere kadar katman katman her şeyi ele alacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ve ilk sorum şu: eviniz, evimiz gerçekten ne kadar güvende? Bu soruyu bir aklınızın köşesinde tutun çünkü birazdan duyacaklarınız bu algıyı tamamen değiştirebilir. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Hızlıca bakalım. Önce işin temeliyle, yani fiziksel engellerle başlayacağız. Sonra elektronik gözcülere, yani alarm ve kameralara geçeceğiz. Üçüncü adımda akıllı erişim sistemlerini, ardından da son savunma hatlarını konuşacağız. Ve en son, belki de en önemlisi, o görünmez düşmanla, yani siber güvenlikle yüzleşeceğiz. Evet, her şeyin başlangıç noktası tam da burası. Güvenlik neden bu kadar önemli? Çünkü evimiz bizim kalemiz, sığınağımız. Ve bu kaleyi korumak sadece eşyalarımızı değil, asıl önemlisi huzurumuzu korumak demek. Proaktif olmak işte bu yüzden hayati. Hadi o zaman ilk katmanla başlıyor. İlk yöntemimiz en temel, en klasik ama belki de en önemlisi. Fiziksel engeller, yani kalenizin duvarları. Mantık çok basit aslında. İçeri girmeyi ne kadar zorlaştırırsanız o kadar güvendesiniz demektir. Çünkü bir hırsız için zaman en büyük düşmandır. Ne kadar çok uğraşırsa yakalanma riski o kadar artar ve o kadar çabuk pes eder. Peki nedir bu fiziksel güçlendirmeler? İşte birkaç temel örnek: çok noktalı kilitlere sahip çelik kapılar, silindirik korumalı kilitler, kırılması zor lamine camlar, bunların hepsi aslında hırsızdan zaman çalan şeyler. Standart bir kapıyı saniyeler içinde açabilirken bu tür bir kapı dakikalarca uğraştırır ve o dakikalar yakalanma riskini tavan yaptırır. Tamam, duvarları sağlamlaştırdık, kapılar, pencereler güvende. Ama modern bir savunma sadece pasif bekleyişten ibaret olamaz, değil mi? Şimdi kaleye gözler ve kulaklar ekleme zamanı. Geldik ikinci yönteme. Elektronik gözcüler. Yani artık sadece içeri girişi zorlaştırmıyoruz, aynı zamanda birileri yaklaştığında bunu anında tespit edip caydırıyoruz. Oyunun seviyesi burada değişiyor. Alarm sistemi deyince akla ilk gelen soru kablolu mu, kablosuz mu? Bakın, ikisinin de yeri ayrı. Kablolu sistemler özellikle yeni yapılan binalarda adeta bir tank gibi sağlamdır. Bağlantı kesilmez, parazit yapmaz ama kurulumu meşakkatlidir. Kablosuz sistemler ise tam tersi. Kurulumu çok kolay, estetik, istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Ama tabii burada da sinyal gücüne ve pillerin durumuna dikkat etmek gerekiyor. Seçim tamamen sizin evinize ve ihtiyacınıza bağlı. Peki bir alarm sistemini güçlü kılan nedir? Tabii ki sensörleri. Sadece kapıya bir tane koymak yetmez. Odalardaki hareketi algılayan P I R dedektörler, kapı ve pencereler açıldığında öten manyetik kontaklar, cam kırılma sesini duyan sensörler, hatta duvarın titreşimini bile algılayan sensörler var. İşte bunların hepsini bir araya getirdiğinizde evinizde adeta bir sinir ağı kurmuş oluyorsunuz.
Peki, alarm çaldı diyelim. Sirenler avaz avaz bağırıyor. Ama hırsız panik olmak yerine işine devam etmeye kararlı. İşte o zaman ne olacak? Caydırmak yetmediğinde ne yapacağız? İşte tam bu noktada savunma pasif olmaktan çıkıp aktif bir hale bürünüyor. Mesela Bandit sis jeneratörü diye bir teknoloji var. Düşünün, sistem bir tehdit algıladığında saniyeler içinde odayı yoğun, zararsız bir sisle dolduruyor. Hırsız kelimenin tam anlamıyla elini kolunu göremez hale geliyor. Bu artık lütfen git demek değil, burada işim bitti demenin teknolojik yolu. Duvarlar tamam, gözler kulaklar tamam, hatta aktif savunma bile var. Şimdi sıra geldi kalenin ana kapısına. Üçüncü katmanımız. Akıllı erişim. Yani modern kapı bekçileri. Artık o metal anahtarları unutma devri yavaş yavaş kapanıyor. Akıllı kilitler sadece bir kolaylık değil, aynı zamanda güvenliği de bambaşka bir boyuta taşıyor. Ama akıllı demek güvenli demek mi her zaman? Hayır. İyi bir akıllı kilit seçerken bakmanız gerekenler var. Mesela gövdesi sağlam metalden mi yapılmış, kilit silindiri zorlamalara karşı korumalı mı? En önemlisi verileriniz, yani şifreleriniz, parmak iziniz güçlü bir şifrelemeyle korunuyor mu? Hatta Tesla bobini gibi elektromanyetik saldırılara karşı bile koruması olmalı. Yani hem kaba kuvvete hem de hackerlara karşı dimdik ayakta durabilmeli. Peki, en kötü senaryoyu düşünelim. Tüm bu katmanlar aşıldı ve hırsız bir şekilde içeri girdi. Her şey bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi sıra geldi son savunma hatlarına, yani evin içindeki önlemlere. Burada iki kritik strateji devreye giriyor. Birincisi varlık simülasyonu. Yani siz evde yokken bile evdeymişsiniz gibi göstermek. Akıllı prizlerle belirli saatlerde açılıp kapanan ışıklar, televizyon, bu hırsız için büyük bir caydırıcıdır. İkinci strateji ise hasar kontrolü. Diyelim ki hırsız çaymadı. İşte o zaman en değerli, yeri doldurulamaz eşyalarınız için duvara veya zemine sabitlenmiş kalifeli bir çelik kasa hayat kurtarır. Şimdiye kadar hep fiziksel tehditlerden bahsettik ama geldik son ve belki de en karmaşık konuya. Görünmez tehdit, akıllı evlerimizdeki siber güvenlik. Çünkü artık savaş alanı sadece kapımızın önü değil, internet bağlantımızın olduğu her yer. Nedir bu nesnelerin interneti? Yani I O T? Basitçe evinizdeki akıllı kilitten tutun da akıllı lambanıza, hatta kahve makinenize kadar internete bağlanan her şey. Bu cihazlar hayatımızı kolaylaştırıyor, evet, ama aynı zamanda her biri siber saldırganlar için potansiyel bir giriş kapısı haline geliyor. Peki bu tehditler en çok nereden geliyor? İşte bu grafik bize çok şey anlatıyor. Bakın, en büyük pay tam yüzde otuz sekiz ile ağ katmanındaki risklere ait. Bu ne demek biliyor musunuz? Genellikle en zayıf halka o süper teknolojik cihazın kendisinden çok o cihazın bağlandığı Wi-Fi ağının güvenliği oluyor. Yani basit bir modem şifresi milyonluk güvenlik sisteminizi çöpe atabilir.
Ama karamsarlığa kapılmayalım. Tehditler geliştikçe savunma teknolojileri de gelişiyor. Bakın, kuantum sonrası şifreleme gibi geleceğin teknolojileri neredeyse yüzde doksan beşlik bir koruma vaat ediyor. Veya yapay zeka destekli sistemler ağınızdaki en ufak bir anormalliği bile anında tespit edip tehlikeyi daha başlamadan bitirebiliyor. Yani çözüm yolları da var. Evet, tüm bu konuştuklarımızdan sonra varmamız gereken en önemli sonuç şu. Gerçek güvenlik gidip alacağınız tek bir ürünle sağlanmaz. Güvenlik, birbiriyle konuşan, birbirini tamamlayan katmanlardan oluşan bütünsel bir stratejidir. Özetlemek gerekirse aklımızda kalması gerekenler şunlar. İşe her zaman fiziksel engellerle başlayın. Üzerine elektronik gözetim ve alarm katmanını ekleyin. Akıllı teknolojileri hayatınıza dahil ederken güvenliklerini sorgulayın. Ve en önemlisi o görünmez siber riskleri asla ama asla hafife almayın. Ve ben de sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Evlerimiz her geçen gün daha da akıllanıp birbirine bağlanırken gelecekteki en büyük güvenlik sınavımız çelik kapıları kilitlemek mi olacak yoksa dijital verilerimizi korumak mı? Düşünmeye değer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.